Kanka sal şu an. Sence şu an loot zamanım ama götüm titriyor şu an.
Ay gelmiş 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 gelmiş.
Nerede info?
Sağ ol sağ ol sağ ol.
Göster. Basalım mı? Basalım mı? Olur. Hayır hayır basma basma. Sağdan bas, sağdan bas, sağdan bas.
Bas, basalım basalım. Gel.
Yattır baba.
Seri
Bas.
Geliyor sen de koş.
Seri bas, seri bas.
Hop, düş. Nice. Nice lan düştü tamam. Win.
Düştü oğlum, hepsi düştü, hepsi düştü, hepsi düştü.